Mutlu Zeka Eğitim kanalından selamlar sevgili arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Matematik dersi altıncı sınıflar için ikinci dönem ikinci yazılı örnek sorularla karşınızdayız. İsterseniz başlayalım arkadaşlar. Soru bir. Emine Hanım on iki litre vişne suyunu sıfır virgül beş litrelik şişelere doldurup tanesini on T L'ye, on litre şeftali suyunu sıfır virgül yirmi beş litrelik şişelere doldurup tanesi altı liraya satıyor. Buna göre bu satıştan toplam kaç lira gelir elde edeceğini işlem basamağını göstererek hesaplayın. Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman vişne suyunu on iki liradan satıyor. O zaman biz de ne yapıyoruz? on iki arkadaşlar bölü sıfır virgül beş yirmi dört şişe yapar. Yani yirmi dört şişe varsa eğer o zaman biz arkadaşlar onu on ile çarpmamız lazım. Çünkü on T L satacağım. Burada iki yüz kırk T L'ye satmış olur. Şeftali suyunu ise on litre elinde varmış. Bunu da sıfır virgül yirmi beşe böldüğümüz zaman kırk şişe yapar. Bunu da altı T L'den satmaktadır. kırk çarpı altı da arkadaşlar iki yüz kırk T L. Vişne suyundan iki yüz kırk T L arkadaşlar. Daha sonra da e, şeftali suyunda iki yüz kırk T L kazandığına göre arkadaşlar toplam Emine Hanım bu alışverişten veya şişelerden arkadaşlar dört yüz seksen T L para kazandığını söyleyebiliriz. İkinci sorumuz, aşağıda tabloda Emre'nin A B derslerinden girdiği dört sınavdan aldığı puanlar gösterilmiştir. Bunlar şu şekilde. Birinci dersten A dersinden arkadaşlar seksen, B dersinden elli, ikinci dersten ise elli, altmış, üçüncü dersten arkadaşlar yetmiş, altmış, dördüncü dersten kırk ve elli almıştır. Buna göre diyor A ve B derslerinden girdiği dört sınavdan aldığı dört puanı aritmatik ortalama ve açıklıktan yararlanarak yorumlayın diyor arkadaşlar. Yani şöyle yaptığımız zaman aritmatik ortalamayı bulabilmek için arkadaşlar seksen, elli, yetmiş ve kırkı toparlıyoruz arkadaşlar. Topladığımız zaman iki yüz kırk yapar. dört tane sınav olduğu için dörde bir altmış arkadaşlar. Aritmatik ortalama. Açıklık ise seksenden kırkı çıkardığımız zaman kırk çıkar arkadaşlar. B dersi için ise yine toplayacağız. elli artı altmış artı altmış artı elli yine dörde böleceğiz. iki yüz yirmi toplam topladığımız zaman. iki yüz yirmiyi dörde böldüğümüzde elli beş. Aritmatik ortalamanın da elli beş oluyor. Açıklık arkadaş ise altmıştan elliyi çıkardığımızda arkadaşlar on olduğunu söyleyebiliriz.
Alanı yüz dönüm olan bir pistin yedi hektarı yeşil alan, kalan bölüm beton olduğuna göre beton bölgenin alanının kaç metrekare olduğunu hesaplayın diyor arkadaşlar. Şöyle yaparız arkadaşlar. yüz dönüm olduğuna göre arkadaşlar bunu öncelikle metrekareye çevirmemiz lazım. Burası yüz bin metrekare yapar. yedi hektarda arkadaşlar yetmiş dönüm yapar. yetmiş dönümde yine metrekareye çevirdiğim zaman yetmiş bin metrekare yapar. yüz binden yetmiş bini çıkardığımız zaman arkadaşlar sonuçta otuz bin metrekare buluruz sonucumuzu. Dördüncü sorumuz, verilen şekilde A B C ile D B E doğrusaldır. Arkadaşlar A B C ve D B E doğrusaldır. Yandaki şekle göre A komşu açıya bir örnek yazınız. B bütünler açıya bir örnek yazınız. C ters açıya bir örnek yazınız. D E B C verilirse hangi açının değeri bilinir yazın. Arkadaşlar bakıldığı zaman A'da arkadaşlar komşu açıya örnek yazdığımız zaman D B F ile F B C'yi yazabiliriz. Bütünler açıya örnek yazın diyor. E B A ile C B E'yi yazabiliriz. Ters açıya örnek yazın. A B D ile arkadaşlar C B E'yi yazabiliriz. D M E, E B C verilirse hangi açının değeri bilinir yazın arkadaşlar. Ters açı olduğundan M A B D'nin değeri bilinebilir arkadaşlar. Beşinci sorumuz, zaten son sorumuz arkadaşlar. Aşağıda kareli zemine çizilmiş kardan adamın resmini çevresini hesaplayın. Kardan adam çizilmiş görüldüğü gibi her e, bir birim karelerin uzunluğu arkadaşlar. O zaman formülü şu şekilde iki pi kare eşittir. Pi üç almamız lazım. iki çarpı üç çarpı iki R'de iki olduğu için arkadaşlar on iki santimetre yapar. iki R iki pi R yapmamız lazım iki üç çarpı beş arkadaşlar. Buradan da e, otuz santimetre yapar. Santimetre kare yapar. on iki artı otuz yaptığımız zaman da kırk iki santimetre kare. Yani doğru cevabımız arkadaşlar kırk iki santimetre kare olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Matematik dersi altıncı sınıflar için ikinci dönem ikinci örnek soruları çözmeye çalıştık. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın arkadaşlar.